Aort darlığı hastalarının bir bölümünde aort kapak alanı bir santimetre kare ya da altında iken transaortik ortalama gradient kırk milimetre civadan daha düşük olur. Yani gradient ile aort kapak alanı arasında bir uyumsuzluk bulunur. Bu hastalar karşımıza üç klinik senaryoda çıkabilir. Birinci grup klasik düşük akım, düşük gradientli, ejeksiyon fraksiyonu deprese olan hastalardır. İkinci grupta sol ventrikül hipertrofisi olan küçük kaviteli hastalar yer alır. Bu hastalarda e, sol ventrikül ejeksiyon fraksiyonu normalken sol ventrikül stroke volüm indeksleri düşük, yani otuz beş mililitre bölü metrekarenin altındadır. Yani paradoks düşük akım, düşük gradient söz konusu bu hastalarda. Üçüncü grup hastalar ise sol ventrikül ejeksiyon fraksiyonları ve stroke volüm indeksleri normal olan ancak hala düşük gradiyenti bulunan normal akım düşük gradiyentli hastalardır. Bu hastalara daha yakından bakacak olursak, birinci grupta klasik düşük akım, düşük gradiyentli hastalar yer alır. Yani sol ventrikül ejeksiyon fraksiyonları deprese, kapak alanları bir santimetre kare ya da altında, transaortik gradiyentleri ise kırk milimetre civadan düşük hastalar, yani derecelendirmede uyumsuzluğun olduğu hastalar. Bu hastalarda yanıtını aradığımız soru şu: bu hastaların daha önce yüksek bir transaortik gradiyentleri varken sol ventrikül sistolik disfonksiyon nedeniyle şimdi gradiyenti düşük ölçtüğümüz e, gerçek ciddi aort darlığı hastaları mı, yoksa orta ya da hafif dereceli bir aort darlığını eşlik eden başka nedenli bir sol ventrikül sistolik disfonksiyonu mu söz konusu? İşte bunun için dobutamin stres ekokardiyografi yapıyoruz. beş mikrogram kilogram bölü dakika dobutamin dozu ile infüzyona başlayarak beşer dakika aralıklarla dozu yirmi mikrogram kilogram bölü dakikaya artırıyoruz. Aradığımız şey kontraktil rezerv var mı ve eğer varsa buna hastanın yanıtının ne olduğu şeklinde. Dobutamin stres ekokardiyografi sırasında üç farklı yanıt olabilir. Bir tanesi e, kontraktil rezervin pozitif olduğu, yani e, sol ventrikül stroke volümünün yüzde yirmiden daha fazla artış gösterdiği hastalar. Kontraktil rezerv var ve gradient kırk milimetre civadan kırk milimetre civa ya da yüksek, bu sırada da aort kapak alanı bir santimetre kare ya da altında ise bu hastalar gerçek ciddi aort darlığı olarak kabul edilir.
Bir diğer grup kontraktil rezervi negatif olan grup, yani stroke volümleri yeterince artış göstermeyen hastalar. Bu grupta da değerlendirme çok kesitli bilgisayarlı tomografi ile kalsiyum skoru değerlendirmek şeklinde aort kapağında. Eğer kadınlarda e, kalsiyum skoru iki bin ya da daha üzerinde, erkeklerde de üç bin ya da daha üzerinde ise bu hastalarda büyük olasılıkla ciddi aort darlığı vardır. Ancak dobutamin stres ekokardiyografi yapmamıza karşın hastaların yaklaşık yüzde ellisinde hala duyum, uyumsuz derecelendirme e, devam eder. Yani kontraktil rezervleri vardır ama gradientte bir miktar artış olur ancak hala ortalama transaortik gradient kırk milimetre civadan daha azdır. Bu grubu da bu hastalar oluşturur. İşte bu hasta grubu, yani kontraktil rezervin olduğu, gradientin bir miktar artış gösterdiği ancak hala kırk milimetre civanın altında kalan hastalar için geliştirilmiş bir kavram var. Projekte edilmiş aort kapak alanı. Bir örnek verecek olursak, istirahatte ortalama gradienti on dört milimetre civa, aort kapak alanı sıfır nokta seksen dört santimetre kare olan hastada dobutamin stres ekokardiyografi ile ortalama gradient otuz dört milimetre civaya artmış. Hala gerçekten önemli bir artış olmuş ama hala orta dereceli aort darlığı grubuna giriyor gradiente göre hasta. Aort kapak alanında da bir miktar artış olmuş ve sıfır nokta seksen altı santimetre kare, yani hala bir santimetre karenin altında yine bir uyumsuzluk söz konusu. Bu aşamada gerçek ciddi aort darlığı ile psödo ciddi aort darlığını ayırt etmek için akım hızı değerlendirilir. Eğer akım hızı gerçekte normal değer olan iki yüz elli mililitre bölü saniyeye artırılabilmiş olsaydı kapak alanı ne olurdu sorusuna yanıt aramak gerekir. bir santimetre karenin altında mı kalırdı? Yani ciddi aort darlığı mı olurdu? Yoksa bir santimetre kareden daha mı büyük olurdu? Akım hızı yani Q, stroke volümü bölü ejeksiyon süresi formülü, formülü ile hesaplanır. Birimi mililitre bölü saniyedir. Projekte edilmiş kapak alanı formülünde ise istirahatteki A V A değeri, istirahatteki akım hızı değeri ve e, kapak kompliyansı kullanılır.
Kapak kompliyansı dobutamin stres ekokardiyografi sırasında oluşan kapak alanı ve akım hızlarının istirahate göre olan farkları arasındaki ilişkinin eğimi şeklinde tanımlanabilir. Yani dobutamin stres ekokardiyografide ulaşılan A V A değeri eksi istirahatteki A V A değeri bölü dobutamin stres ekokardiyografide oluş, e, ulaşılan akım hızı değeri eksi istirahatteki akım hızı. Kapak kompliyansını formülde yerleştirdiğimizde projekte edilmiş A V A'yı buluruz. Grafik üzerinde gösterecek olursak, eğer biz dobutamin stres ekokardiyografi ile normal değer olan, akım hızını normal değer olan iki yüz elli mililitre bölü saniyeye artırmış olabilseydik, aort kapak alanı ne olurdu? Aort kapak alanı eğer bu formül sonrasında bir santimetre kare ya da altında kalırsa, işte bu gerçek ciddi aort darlığı lehine güçlü bir bulgu olarak kabul edilir. Derecelendirme uyum, derecelendirmede uyumsuzluk olabilecek bir başka grup, aort kapağında ciddi kalsifikasyonu olan, korunmuş sol ventrikül ejeksiyon fraksiyonlu, paradoks düşük akım düşük gradiyentli hastalar. Yani stroke volüm indeksleri otuz beş mililitre bölü metrekareden düşük, aort kapak alanı ise bir santimetre kare ya da altında olan hastalar. Bu hastalarda tipik olarak sol ventrikül küçük, hipertrofik ve diastolik disfonksiyon vardır. Yapılması gereken ilk şey ölçümlerin doğruluğunu bir kez daha gözden geçirmektir. Bunu yaparken de öncelikle kan basıncının regüle olduğundan emin olunmalı. Stroke volüm indeksi Doppler dışı değişkenlerle de doğrulanmalı. Örneğin sol ventrikül çıkış yolunu üç boyutlu T, çok kesitli bilgisayarlı tomografi, M R ya da invaziv yöntemler gibi Doppler dışı parametrelerle doğrulayabiliriz. Bu hastalarda özellikle aort kapak alanı indeksi hesaplanmalı. Çünkü vücut yüzey alanı küçük bir hastada dar bir kapak alanı orta dereceli bir aort darlığına karşılık gelebilir. Örneğin e, avası sıfır nokta dokuz santimetre kare olan ancak vücut yüzey alanı bir nokta dört metrekare olan bir hastada A V A indeksini hesapladığımızda A V A indeksi sıfır nokta altmış dört santimetre kare bölü metrekare olur. Yani A V A indeksine göre bu hasta orta dereceli aort darlığı grubuna girer. Çok kesitli bilgisayarlı tomografi ile aort kapağının kalsiyum skorunun değerlendirilmesi tanıda önemli. Eğer, e, aort kapağının kalsiyum skoru ciddi aort darlığı lehine çıkar ve semptomları açıklayabilecek olası başka bir problem yoksa semptomların büyük olasılıkla aort kapak darlığına bağlı olduğu değerlendirilir.
Özetleyecek olursak aort darlığında derecelendirmede uyumsuzluk gösteren üç grup karşımıza çıkar. Klasik, düşük akım, düşük gradiyentli ve ejeksiyon fraksiyonunun düşük olduğu bu hastalarda dobutamin stres ekokardiyografi ile ayırmaya çalışıyoruz. Ölçüm hataları dışlanmaya çalışılmalı ve yine de olmazsa çok kesitli bilgisayarlı tomografi ile aort kapağı kalsiyum skoru değerlendirilmeli. Paradoks, düşük akım, düşük gradiyentli normal ejeksiyon fraksiyonlu hastalarda öncelikle ölçüm hataları dışlanmalı, yine olmazsa çok kesitli bilgisayarlı tomografi ile aort kapağının kalsiyum skoru değerlendirilmeli. Son grup ise düşük gradiyentli ancak normal akım ve normal ejeksiyon fraksiyonlu hastalar. Bu grup hastalara aslında A C C A H A kılavuzunda yer verilmemişken A S E ve E S C kılavuzlarında bu hastaların daha çok orta dereceli aort darlığı grubuna girdikleri düşünülür ve bu yönde veri aranılması önerilir.